Merhaba oyun severler. Bugün karşınızda dört piri olarak aram yapacağız. Evet. Tanışın.
Herkese merhaba.
Tanışın, kaynaşın hadi bak.
Ben Aatrox, Metallic One. Aatrox düştü.
Kendisini feeder olarak tanıyoruz.
Adım Eren. <laughs>
Kendisi fit demiyor, hepimizi fitletiyor. <laughs> Zaten bir Enes'imiz var. Atarlı çocuk.
Uh, I am I am English.
Katarina Pro'su, Katarina Pro'su.
I am English.
<laughs> I am İngiliz.
What yani what what do you sometimes do you some?
Al şu parayı, Türkçe konuş, tamam mı?
Ya. Evet. Master Yi oyundan düşecek mi acaba?
<laughs> Abi bence
Bütün temennimiz ne yönden acaba? Bakıyoruz.
Oyundan düşmesin diye aynı simgeyi aldım.
bütün, abi bütün paramı bu işe yatırıyorum. Düşecek.
Yani düşmese ayıp olur. Çünkü Riot bakıyor, tamam mı? O atarlı çocuk düşmemiş. Hemen düşürün onu. Düşürün.
Vuruldu vuruldu düşüyor.
I P'sini düşürün. Ölsün o.
Ban.
Düşün. Riot'un çocuğunu dövmüş. Karate'de. Abo. <laughs>
Döverim abi gelsin.
Ey gidim ey. Var ya senin canını okur.
Başladı.
I am I am sometimes uh, what is your name?
Allah aşkına sen sus, tamam mı?
Bu İngilizceyle var ya sen var ya fazla yaşamazsın ha.
What the I like I like ya what the I like ya.
Yarı yolda keserler kafanı.
Abi seni okuldan banlarlar ya.
I am İngilizce five.
Sanki o otuz F P S oldu lan. Niye böyle düştü F P S?
I English five.
Oh shit.
Men olun. Men olun. Şu poroyu besleyeyim bari aç kalmasın. Ee helal olsun. Pingim şimdiden çık.
Abi A F K galiba.
Gitme gitme gitme.
Abi.
Abi.
Oha. Oha.
Ha ha. Yardır.
Oha abi.
Ben şu ayarları düşüreyim ya. Niye böyle oldu?
Yok da abi inandık he.
Aatrox sen sen güzel inandın ya.
Aatrox neden?
Şöyle bak. Ha. Ayarları düşürdüm. Şu anda gene otuz F P S. Çok garip.
Artık
Abi bir şey, bir şey fark et.
Abi ben hep otuz oynuyorum ya.
Hadi ya. Siz fakirler hep otuzda mı yapıyorsunuz?
Evet.
Abi benim altmış.
Allah Allah. Ulan yani yuh ya.
otuz dört.
Ya Enes'inki altmış, benimki otuz.
Abi,
Demek ki benden çalıyor. Böyle.
abi hayır benim benim F P S'm aç gözlü. Biraz pinge paylaşsa pingin de altmış olacak. Ama hep kendi yiyor.
Allah aşkına sus, tamam mı bak.
Ya Titinet bile sana karşı ya.
Aynen.
Lan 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 ne yapıyorsun hey Eren?
Titini.
Kim?
İsimler karıştı.
Ne yaptım abi?
Yok ben isimleri karıştırdım.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Fazla öyle
Ne yaptım?
Titinet.
Ne yaptım?
erkek ismi ezberlemeye şey değilim.
Abi poroyu besleyemedim. Çok şey. Kötü.
Yani insanın eli oraya değiyor ama boş olunca yani. Anlayabiliyor musun dostum? Abi ben giriyorum. Bir.
Girme daha
Hayır hayır.
İki.
bir yere. Nereye giriyor?
Abi gaza geldim.
İyi, başka bir şey gelmiyor.
Pingim düştü, gaza geldim abi. Vallahi pingim düşünce bana bir şeyler oluyor.
Abi şu poroları besleyin ya.
Ara
Ha, aç kalsın.
Neyle besleyeceğiz?
yedi ile veya sizde dörttür.
G. G. Yo bende G.
Bak beslemek için ölüyordum ha. Bak böyle de bir şey olmaz ha.
<laughs> Aynen abi.
Hani herkese yapmam yani böyle bir şey.
Ha, beslemeyin boş verin aç kalsınlar ya.
Abi F'ye ya da D'ye basınca şey map'teki totemler gözüküyor.
Yalan abi, yalan yalan.
Sen ne üçkağıtçısın lan? Ha?
Flash'la bariyeri kullandırmaya çalışıyor aklı sıra.
Bariyerim yok la. Bariyerim olsa.
<laughs> Aynen aynen, ben ikisini de kullandım.
Maşallahım var ha. Lan bu manayı nasıl dolduracağız ya?
Abi orada bana fokus.
Mana alsaydım keşke ha.
Şuradaki canlar. Mana mana.
İşte kardeşlik loncası arkadaşlar.
Mını mını. Böyle saçmalıyoruz.
<laughs> Aynen.
Sıradan bir gün. <laughs> Ben girerim agamla.
Aha. Abi yapma ya.
Aha. Oradan kill alamadınız mı? Ha?
Aldık aldık.
Oha! Abi efsanesiniz. Sizin gibilerini çok göremem ben. O yüzden yanımda biraz fazla takılın.
Oha! Ulan var ya böyle de case olmaz. Sen niye damage atmıyorsun?
Ben mi?
Ha? Ya da senin damage'in gözükmüyor bende. otuz F P S. Bakayım, at bakayım.
Gözükmüyor olabilir çünkü vurdum.
Yo abi gözükmüyor değil. Ben de göremiyorum.
<laughs> At.
Abi minyonları bırakın da can çekeyim.
Adam kartuşla normal vuruşla kase attı ya.
Abi şu poroyu besleyin ya şunu.
<laughs> Vallahi billahi.
Bak dolanıyor. Besledim.
Abi kiralamıyorsanız siz ne yapıyorsunuz? Ben ne yapayım?
Aa bak suçu da bize yükledi ha.
Noobluk sizde diyor bir de.
Adam
<laughs>
Ter.
pro abi tabii ki de yani.
Bizden adam olmaz diyor.
Abi ben LoL'e gene eskisi gibi pro olmam lazım. Çok noobluk yaptım. Eskiden ne güzel oynuyordum.
Ya şimdi o senin özelliğin diyelim yani.
Abi niye eskiden çok iyi oynuyordum. Daha bir hafta, bir iki üç gün, dört gün, beş gün önce,
He he.
beş altı gün önce iyi oynuyordum. Yani.
Demek ki o beş altı gün önceymiş.
Q atayım mı aralarına?
Kaç, kaç.
Yardırıyorum gördüğün gibi. Beni kastının bitti o.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Allah'ım ya flash baş basmadı yemin ediyorum var ya yarım saat. D'ye yabandım ya.
Mastery.
Oha ya.
Harika. Pingim çok güzel yerde düştü.
Kesersin onu atarlı çocuk.
Atarlı çocuk atar yap ya atar. Noob.
Bu ultiyi yedi.
Ama ya Fiora'nın ultisinden sonra kimseye bir kızamam yani. Çünkü yani öyle saçma bir ultisi var ki.
Abi nerf yemesi lazım.
Yani ne gibi yemesi lazım biliyor musun? Yani hiç değilse hani şöyle e, zikzak çizerek yapsın, tamam mı?
İnsafsızlar ultisini önleyin biraz.
Zikzak çizsin yani bir gitsin normal doğsun. Bir gitsin normal doğsun ki adam vurma şeyi olsun. Anasının gözü. Bana ulti atınca adamlar bana hard score yapıyor yani.
Abi adamlar Akali'ye durduk yere gidiyorlar.
Abi şu an bir saçmalama zamanı evet.
Nerf. Ya ben gaza gelirim abici. Adam burada biliyorsunuz değil mi?
Abi yapma bak. Oradaysa zaten herkes dalar.
Ha değil.
Ulti atasım geldi ha.
<laughs> Eren.
He canım.
Fark et.
Oba. Ha gel benimki daha büyük.
Oha.
<laughs>
Seninki ne yapıyor gibi gözüküyor. Enes abi dursana.
Şşş, yanlış şeyler yapmayın lan.
Yok yani yanlış değil.
Şey etmeye.
Beyzbol sopu yapayım mı? Beyzbol sopu yapıyor bak.
Başka bir şey yapma da.
Görüyor musun beyzbol sopası? Yok lan beyzbol sopası değilmiş.
Abi zalim çocuğa vermiyorum. Aldım yanlışlıkla, lanet olsun.
Oha.
Gel report my team.
Abi alırsın onu. Oha be. Oha be.
Ulti atan.
Baran'a ulti atayım mı?
Malzahar ölür müsün?
Al abi sana kill.
Eyvallah.
Oha havadayken tuttun lan, helal olsun.
Oha be.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır.
Onu da salaydın canım ya mal.
Zalim Kürt. X T. Uuu, kaç yaşında acaba?
At kafası bana salmayacak.
Evet.
Abi dur.
Eren'den pis laflar. Hemen Riot'a bildirebilirsiniz. Hay adam sana niye salsın?
Abi hayır da ölecek bak. Ölecek adamı kurtarıyorum. Üstüne kill alıyor yani. Yok böyle bir <laughs> The best.
Alır. Ben de olsam ben de alırım.
Abi sana laf yok, sen büyümüşsün hani.
E belki ama o da bir...
O el alemin çocuğu.
Hayır o bir, tam bir Kürt.
Oha. Net, net tuz, net tuz.
Ya ben de ilk defa otuz F P S var ha. Çok şaşırıyorum ha şu anda. Şoktayım yani.
Enes abinin bilgisayarı dandik.
Abi yirmi beş F P S ile oynuyorum.
Ulan benim bilgisayarla bir tane senden alırız.
Oba.
<laughs> Ben o bilgisayara ne kadar para verdim biliyor musun?
Beş beş.
İşte kardeşlik, kardeşlik
Hayatım.
Kardeşlik loncası.
loncası. Herkes birbirini aşağılıyor arkadaşlar.
Oo. Abi buradan çok pis şeyler çıkar, ben sana söyleyeyim ha.
<laughs> Biz böyleyiz. İşte bu. K S'nin kralı.
Aynen.
Oha.
Oha be abi, bu adam kule altına girince hiçbir şey yapılmaz.
Ya işte adamlar Katarina oynuyor işte.
Katrina oynuyor beyler.
<laughs>
Ya abi var ya, bana bir daha Katarina'yla versus atmak isteyeni beklerim.
<laughs> Abi ya. Atalım mı?
Gel.
Atalım mı?
Oynamayacağım abi. Orada duracağım. Düşmesini bekleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Sende bu internet varken daha çok dalga geçilir.
Hoppa. Of of of. Enes bence direkt şey interneti değiştir kanka.
Abi sizde takılınmaz ya. Şu takıldığım tiplere bak Allah aşkına. Lady in China.
Abi yaptığı risklere bakın ya.
Alırım abi ben onu. A, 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 a.
Fidir.
Arkadaş adam Katarina
Geber.
Abi öleceğim abi.
oynuyor ya.
Abi. Katrina da oynuyor vallahi.
<laughs> Birazdan Enes kafayı böyle.
<laughs>
Allah'ım ya. Yarım saat surat.
Enes kafayı vurmaya başlıyor abi.
Abi o adam buradan çıkamaz ben de.
Oo. Biz şu anda adamlara kill veriyoruz. Sonradan alacağız maçı.
Amacımız fitleme. Değil tabii ki de.
Vay arkadaş.
Adamları sevindirip
Of. Bizde hiç büyücü yok. Dikkat et. Bırak da onu ben alayım.
zaten abi. Adamı yemledim yemledim. Gel lan gel vs. Aa dondurdu abi, dondurdu.
Al sana ves. Abi zalim Kürt ne yapıyor ya? Abi adam ölmesin diye ben öldüm ya. Yok yok. Geberin.
Ulti. Support my team. Tüh be, karşı atamadım. Oha free kill. Free kill free free.
Ben nasıl kill aldım lan?
Abi.
Abi sen bana kars at.
Zalim Kürt alıyor.
Kısacası.
Lanet olsun.
Kese mi attım ben? Garip.
Evet abi çok güzel şey.
Ya F P S var ya, ne yaptım bilmiyorum şu anda.
Onu bir Ya bırak bu ayakları ya. Bırak ya bırak.
K S attım lan, var mı?
Abi ben de yirmi yedi F P S ile oynuyorum.
Aa bak. Konuştu reis konuştu.
Niye onu tutuyor?
Ben yaşım kadar K S atacağım size.
yirmi iki, yirmi üç
yirmi yedi F P S'm var ama
<laughs>
arkadaşlar.
atmıyorum yani.
Geri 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 geri. Yehu. Topuk topuk topuk.
Yardırın. <laughs> Aa, öldü.
Abi fokus ne demek biliyorsun değil mi?
Hocası.
Ya gidiyor full canlı adama şifa basıyor kim bastıysa az önce.
Ama ben sana basacaktım.
Ve burada yarı canlı Master Yi'ye bir şey gelmiyor.
Hayır hayır, ben senin yanındaysın.
Onu bana sor.
Atarlı çocuk.
<laughs>
Şunu da alayım.
Al işte sonra da bana troll diyorlar ya.
<laughs> Abi bak trolümü görmedin konuşma.
Sen benim trollümü biliyor musun? ikiye kırk iki gittim.
G G. Dörtte dört. A pentasını ver pentasını.
Salma abi salma.
<laughs>
Aa, Korki Reis çalar gene. Adamsız.
Ben nasıl aldım la adamı?
<laughs>
Biz neden hep ARAM'da yeniliyoruz lan?
Abi alışmamız lazım ya.
Abi ben Master Yi ile penta attım. beş vs bir girip penta attım. Neden böyle oluyor?
Öldüm ya la.
Ne oldu lan orada?
<laughs> Ya ben eridim zaten.
Abi araya Q'ları salladım ne olacak? Ölünce içim rahatlıyor yemin ediyorum ya. Bana kimse vuramıyor Q atıyor.
<laughs> Aynen, ölünce daha çok demeç atıyorsun değil mi?
Korki
Çok rahat oynuyorum yani ölünce.
Böyle adam mı olurmuş? Ya adam adam işte yani ne yapacaksın? İdare etmeyi bileceksiniz yani adam. Gün gelecek bitecek o adam.
Bilmiyorsan oynama dostum.
Biz de Eren'e, biz de Eren'e tahammül ediyoruz
Biz Enes'e katlanıyoruz.
K S var.
az önce.
<laughs> Biz de Enes'e katlanıyoruz.
Adam diye Eren'e tahammül ediyor.
Yani. <laughs>
Abi o lafı ilk ben dedim, ne oluyor ya?
Sus.
Bana mı karşı geliyorsunuz siz?
<laughs>
Bu işler böyle. Lafları düzgün kullanacağım, böyle yapıştırırlar.
Ya.
Ben feedlerim bak.
<laughs> Ben de fitlerim.
Ya dur bir yenelim ya, video çekiyoruz ya.
Ben de fitlerim.
Yani her zaman fit diyorsunuz zaten.
Aynen öyle.
Bir değişiklik yapın da.
Abi bu videoyu koyacağım mı?
Kocam tabi.
Aha G G. Bozdum ha bozdum, değerimi bilin. Gel sana üç atacağım.
Abi
Abi ya çalma ya çalma ya lanet olsun ya.
Çalma diyor ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz çalmıyoruz dostum.
Zalim Kürt. Zalim Kürt. Zalimsin lan zalim.
geber.
Adam zalim olduğu için zalim demiş zaten.
Kaç. Yardır.
üç yüz yedi adam ya.
Gel al şunu zalim Kürt. Ya bu metal
Vermeyeceğim. <laughs>
Penta kill
Vermeyeceğim.
vermeyeceğim, vermeyeceğim.
gibi de hoş ya.
Benim değil mi, vermeyeceğim ha.
Öleceğim abi.
İnan.
Ya bak ben ölmeyince kill alamıyorum ya.
Vazgeç.
Kaç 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 kaç. Go go go.
Yardır yardır.
Abi yemin abi yemin ediyorum Mert'i özledim ya.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Zalim.
Oo.
Zalim insan.
Siz, abi sizin yanınıza takılınca Mert'i özlüyorum ben. Yemin ediyorum Mert de özlenecek adam değil ama özlüyorum.
Aha var ya <laughs> zalim.
Ne abi vermeyeceğim bana ne? Orada ben ulti attım ulti. Zalım Kürt. Tam bir zalımsın.
Öte tarafa git lanet olası pislik.
Abi adamlar slow'a bak basmamak için alanın etrafına dolanıyor ya, zekaya bak.
<laughs>
Abi ping.
Ne olmuş peki?
E gitti. Aha.
Abi ulti yedik ya. Ha, abi ölmek istiyorum.
Ben niye ulti attım abi?
Aha.
Abi şu Malzahar'ı
Pentakill.
Malzahar'ı alamadım. Yorayı nasıl aldım?
Ya Enes fitleme ya.
Master Rapper.
Master Report aynen bak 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 şimdi.
Abi ben eskiden böyle dalınca penta atardım. Niye olmuyor artık ya?
<laughs>
Böyle adamı güldürüyorsun ya.
Beceriksizim yani.
Adam penta attı beyler açılın.
Al.
Allah'ım ya böyle takım.
Oha.
Zalım bir penta.
Arkas Arkadaşlar
Ya adama şey yaptım.
Ya abi yapma ya.
Önünde adam vardı.
Ya.
Vay arkadaş ya. Ya bizde bal yok.
eğer buraya gelmek istiyorsanız gelmeyin. Gerçekten bunlar satıyorlar. Satıcılar.
Abi sen bu takımı nereden buldun ya?
Abi
Ben mi?
Hadi et bunları.
Enes Enes. Enes'i yanlışlıkla bulduk abi.
Lan yürü git sonradan gurme.
<laughs> Enes kanka önden gitme.
Şunları kes şunları.
Ben onlara fokus yapıyorum zaten canım için. Kaç.
Sadista. Abi sen niye Forsaken World oynadığın gibi oynamıyorsun bunu ya?
Diyorum.
Orada iyiydin ya.
Ya F P S aşırı düşük. Ben sizi şu anda görmüyorum ki. Şöyle yani dandik dandik görüyorum.
F P S kaç abi?
otuz.
Abi ben de gerçekten çok iyi oynuyorum normalde.
Abi ne otuz, ben yirmi yedi ile oynuyorum ya.
Ya sen yirmi yedi ile oynuyorsun.
Lan beni dinle, ben de çok iyi oynuyorum.
Ben alışık değilim ki ona.
Enes'in en iyi oynadığı hero Katarina.
Abi bir gidin ya abi. Yemin ediyorum böyle team olmaz olsun ya.
Gerisini siz düşünün.
Ya oğlum sen niye takıyorsun ya? Ya biz şu anda çok mu iyi oynuyorsun sen? Yani şu anda
Aynen ha, bana baksana. beş on yedi. Be, pardon beş yedi. Kase kase. Kase böyle atılır.
Ben dalıyorum. Abi ben dalıyorum. Girin. Bir, iki, üç, gir.
Report Mastery. Report.
Gir.
Bekle, adamlar var ya kulenin altında çekelim de.
Report.
Abi şu araya girsinler var ya. Onları çıkartmam oradan ya. Şu araya girsinler sadece.
Abi sen de çok şey istiyorsun ya.
Hadi şu araya girsinler ya.
Ben zaten ölmek istiyorum.
Aatrox sen ölme diye öldüm ya. Kendi canıma bakmadım.
Canımı feda ettim sana.
Çıkartmam onları oradan. Abi vurmadı şu Malzahar'a.
Come on. İnandım lan.
Zalım Kürt skill atsana ya.
Ben daha iyi katı oynuyorum.
Pentakill.
Ben daha iyi katı oynuyorum lan.
Abi ben çıkıyorum LoL'den, bu ne ya?
<laughs> Abi aynen ya.
Biz gidelim var ya çiftlikte çiftlikçe böyle inek falan bakalım. Katrina'yı ultiyle öldüremedim ya.
Canı azsa ben çıkarım.
Katarina Pro. Ama abi hakkını yemeyelim.
Kimi? Ben yerim acımam.
Enes'ten kötü oynuyor.
Ya Enes'in ben harbi yani bak Akali'yi müthiş oynadığını ve e, Katrina'nın oynadığını müthiş biliyorum ama.
Bugün bir başarısızlık oldu.
Abi ne bugünü?
Ya Mert'i düşün. Mert'in bazı günleri bir tutuyor.
<laughs>
Abo.
Abi adam proluğun önde gideni, yemin ediyorum ben böyle adam görmedim. Ama bazı günleri adam abi dalgayı alıyor bildiğin yani.
Diyor ki oyun diyor. E diyorum ya biz yarım saate boşa mı veriyoruz?
Almam.
<laughs> Oyun yani oyun oynuyorum da tamam da.
<laughs>
E çıkıp gidelim o zaman oyun.
Abi ben daha yeni ban yedim.
Abi kaç atasım geldi. Gelin dalalım.
Ya nasıl senin
Hadi dalıyorum.
İnandım.
bugün dalalım.
Bir, iki,
İnandım.
Ya bu adamın da ultisini harbi küfür edeceğim ha. Ya daha saçma bir ulti yapamamışlar yani akıllarına gelmemiş mi? Ya şu Fiora'nın
üç, üç,
Erdem abi
ultisini.
üç, üç, üç.
inandı. O party time abi bizi çek.
Abi inanacağım oğlum, ne yapayım? <laughs>
Party time.
Come on.
Ah. Abi korkudan baseye girin, penta verin. Oha.
<laughs> İkide iki attım lan.
Oha dal ona.
Üçte üçümü verin.
Al sana üç.
Üçte üçümü verin.
Evet yenildik.